Bugün Cumhuriyet'in ilk vilayeti olan Zonguldak'ımızda Zonguldak Belediyesi olarak gene bir ilke imza atmanın mutluluğunu yaşıyoruz. Emekliler konağımızı inşallah hep beraber bugün emeklerimize kazandırıyoruz, Zonguldak'ımıza kazandırıyoruz. Bu emekler konağının bugüne gelmesinde, şu anki haline kavuşmasında emeğe geçen bütün mesai arkadaşlarımı tebrik ediyorum. Emeklerine teşekkür ediyorum. Başta Sayın Valim olmak üzere de katılan tüm dostlara teşekkür ediyoruz. Biz burayı niye istedik? Burayı bizden emeklerimiz, büyüklerimiz talep etmişti. Lavar alanındaki projede de inşallah bir emekli konağımız olacak. Bu ilki inşallah ikincisini de gene sizlerle beraber açarız. Sayın Valim, buradaki hedefimiz, isteğimiz soğuk ve yağışlı Zonguldak günlerinde emeklerimizin, büyüklerimizin hoşça vakit geçirmesi, rahat bir ortamda çaylarını yudumlamalarını, sosyalleşmeleri, sohbet etmeleri.
Dağında, taşında, Türkiye'nin her yerinde emekli olan, e, emekleri olan Zonguldak'ın emeklilerini rahat ettirmek herkesin, hepimizin boynunun borcu. Sayın Başkanımıza çok teşekkür ediyoruz. E, sağlık, sıhhat, uzun ömürler diliyoruz. E, hayırlı uğurlu olsun. Hadi hayırlı olsun. Bismillahirrahmanirrahim.
Emeği geçen bütün arkadaşlara teşekkür ediyorum. Sayın Belediye Başkanımıza daha önceden konuşmuştuk. Emeklilere bir konuk evi olsun diye. Özellikle Lavar Alanı'nın orada demiştik. Sağ olsun başkanımız bu olanağı bize sağladı. Kendisine huzurlarınıza teşekkür ediyorum. İnşallah bu başlangıç diyorum. Daha iyisi olacak diyorum.
İnşallah.
Başta Sayın Valime, Sayın Belediye Başkanıma, tüm arkadaşlara teşekkür ediyorum.
Sağ olun.
Buyurun valim.
Buyurun abi, geçin bakalım. Abi böyle bize bir çay ısmarlayın Sayın Başkanım.
Hoş geldiniz, sefa geldiniz.
Sağ ol başkanım.
Nasılsın, iyi misin?
Sağ olun.
Hoş geldin. Hoş geldin.
Diyelim. Eski belediye binası ama bana göre Zonguldak'ın en güzel binası. Çok güzel bir bina. Gayet güzel.
Başkanımız daha önce söz vermişti, yerine getirdi. Şöyle oluyor. Yaşlılar olarak dediniz ya konuk noktası. Yaşlıların rahat gelebileceği, oturabileceği, temiz hava alabileceği, çay içebileceği.
Başkanım gelsene şöyle.
Zaten başkanımız dedi. Yaşlı.
Pardon. Pardon. Pardon.